2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası.
Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün Hiper Zeka kanalında 5. sınıf öğrencilerimizle beraber doğal sayıların okunuşu konusundan sonra yer alan yeni nesil soruları teker teker tane tane çözüyor olacağız sevgili arkadaşlarım. Hemen Hiper Zeka Soru Bankası'ndan sayfa 64'ü açıyorsun ve ne diyoruz? Elimizde kalem, önümüzde notlar, gelsin sorular. Birinci sorumuzda hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor sevgili arkadaşım? Aşağıda kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulan rakamlar ve altlarında bu rakamı oluşturmak için kullanılan kibrit çöpü sayısı verilmiştir. Okunuşu 845.716.302 olan sayıyı yazmak için kaç adet kibrit çöpü gerekir diyor. Önce bir sayımızı yazalım. Sayımız ne arkadaşım? 845.716.302. Şimdi bu sayımızın altına bu sayılarımıza ait kaç adet kibrit çöpü var onu bulacağız. Arkadaşım 8'e geliyorum, bakalım 8'de kaç tane kibrit çöpü kullanmışız? 7 tane kullanmışız. 7'yi yapıştırıyorum. 4'e geliyorum. 4'te 4 tane kullanmışız. 5'e geliyorum. 5'te 5 adet kibrit çöpü kullanmışız. 7 sayısına geliyorum. 3 tane kibrit çöpü kullanmışız. 1 sayısına geliyorum. 2 kibrit çöpü kullanmışız. 6 sayısında 6 tane kibrit çöpü kullanmışız. 3 sayısına geldiğimiz zaman 5 tane kibrit çöpü kullanmışız. 0 sayısına geldik, 6 tane kibrit çöpü kullanıyoruz. 2 sayısında ise arkadaşlar 5 adet kibrit çöpü kullanıyoruz. Mavi renkte belirtmiş olduğum sayılar kibrit çöpü sayısı. Bunların hepsinin toplamını soruyor bana. Hocam bunları hızlı bir şekilde topluyorum. Aralara artıları yapıştırdım. Elde edeceğimiz sonucumuz 43'tür. 43 adet kibrit çöpü kullanılmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzda uyguladığımız yöntem ve metot bu şekilde. Geldik ikinci sorumuza. Ne diyor bakalım ikinci sorumuz? Seda öğretmen öğrencisi Sevgi'ye yukarıdaki kartları vererek aklındaki 9 basamaklı sayıyı buldurmak istemektedir. Seda öğretmen öğrencisi Sevgi'ye aşağıdaki ipuçlarını veriyor. Neymiş bakalım bu ipuçları? Rakamları birbirinden farklıdır. Her bölükteki rakamların toplamı 15'tir. Buna göre yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır diyor. Arkadaşım önce şöyle bir çizgi halinde bölükleri de ayıracak şekilde bir sayılarımızı yazalım. Hemen elde edeceğimiz değerimiz ne? En büyük olması isteniyor. En büyük. Hocam en büyük olması istendiği için 9'u kullandık. Bak 9'u çiziyorum. Toplamının 15 olması lazım. 5 ve 0'ı kullanırsam olmayacak arkadaşım. Yani burada mantığı 15 yapmam lazım. Hocam buraya 5, buraya 1 yazıyorum.
9 artı 5 artı 1 dediğimiz zaman toplamı kaç oldu? 15. O zaman 5'i kullandık, 1'i kullandık, 9'u kullandık. Güzel, devam ediyorum. Şimdi geldik buraya 8'i yazıyorum. 8'i kullandık. Amacım en büyük sayıyı elde etmek olduğu için büyük sayıları mümkün mertebe kullanmaya çalışıyorum. Arkadaşım yine buradaki sayıların toplamının kaç olması lazım? 15 olması lazım. O yüzden 4 ve 3'ü de kullanalım. 4 ve 3'ü de kullandığım zaman 8 artı 4 artı 3 toplamı kaç? 15. Harika. Geriye kalan sayılarımız 7, 6 ve 2. Hemen 7, 6 ve 2. Hocam peki 7 artı 6 artı 2 de 15 oluyor mu? Olmaz olur mu arkadaşım? Elbette oluyor. Buna göre oluşturduğumuz sayımız 951 milyon 843 bin 762 olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuzun doğru cevabını bu şekilde bitirmiş olduk. Hemen diğer sayfamız ile üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Güzel bir soru kalıbı daha geldi arkadaşım. Aşağıda her birinin üzerinde birer doğal sayı olan 6 adet top verilmiştir. Ahmet elindeki topları yan yana dizerek 8 basamaklı sayılar oluşturacaktır. Çizgilerimizi çizelim mi? 1, 2, 3 birinci bölüğümüz, 1, 2, 3 ikinci bölüğümüz, 1, 2. 8 basamaklı bir sayı oluşturacağız. Örneğin yukarıda 76 milyon 448 bin 368 sayısı oluşturulmuştur. Buna göre Ahmet'in bu topları kullanarak oluşturabileceği en büyük doğal sayı kaçtır diyor. Arkadaşım bak, baktığımız zaman en büyük sayımız burada 8. Yani değer olarak 8. Hocam 8'i aldık. Bak arkadaşım mavi renge geçiyorum. Buraya 8'i yazdık. Peki ondan sonra gelebilecek sayılara bakıyorum. 6, 8, 4, 6, 7. Hocam 83. Hemen 83'ü yazdık buraya. Yani 8'i kullandık, 83'ü kullandık. Güzel. Devam ediyorum. 6, 4, 6, 7. Hocam buraya 7'yi yazalım. Doğru, 7'yi yazdık. 6, 4, 4, 6. Hocam hangisini kullanmam lazım derseniz arkadaşlar burada 6'yı kullanabiliriz. 6'yı da kullandık. Geriye elde edeceğimiz zaten 3 tane sayımız kaldı. 644'ü yazabiliriz. 88 milyon 376 bin 644 bu sorumuzun doğru cevabıdır dedik. Geldik dördüncü sorumuza. Efsane güzel bir soru arkadaşlar. Gamze aşağıda verilen abaküse 875 milyon 614 bin 543 doğal sayısını modellemiştir. Eyvallah. Gamze bu abaküsün her çubuğundan en az bir tane boncuk almak şartıyla toplam 15 boncuk alıyor. Buna göre Gamze'nin boncukları aldıktan sonra abaküste kalan boncuklarıyla oluşturabileceği en büyük 9 basamaklı doğal sayının okunuşunu bulalım diyor. Ya arkadaşlar şimdi benim burada amacım her bölüme en az bir tane mutlaka alacağım ama sayımı en büyük yapmak istiyorum ya. Burada en soldaki değerlerimden birer tane boncuk alalım. Buradan bir boncuk alalım, bir boncuk alalım. Birer birer alarak ilerleyelim bak. Bir boncuk alalım, bir boncuk alalım. Ama son üçüne geldiğimiz zaman bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an 6 tane boncuk aldım. Toplam 15 tane boncuk almam lazım. 6'nın üzerinden sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Güzel, güzel.
O zaman buradaki mantığı doğru kurabiliriz. Hocam şuradaki hepsini alalım. Hocam buradaki hepsini de alalım. 3 artı 4'ten 7 tane daha aldık mı? Aldık. Hocam 6 artı 7 dediğimiz zaman 13 oldu mu? 13 oldu. 2 boncuk da buradan aldık mı? Tertemiz olayı bitiririz. Peki o zaman hocam burada 8 tane vardı. 1 boncuk aldık 7. Hocam burada 7 tane vardı. 1 boncuk aldık 6. Hocam 5 tane vardı. 1 boncuk aldık 4. Hocam burada 6 tane vardı. 1 boncuk aldık 5. Burada boncuk kalmadı. 4 boncuk vardı. 3'e düştü. Burada 5 tane vardı. 2 tanesini aldık 3 ve diğerleri 0 0. O zaman arkadaşlar elde ettiğimiz sayımız ne? 764 milyon 503 bin 300 olarak değerimizi elde etmiş olacağız. Tabii okunuşunu yazmamızı istedi. Ben okunuşunu okudum size. <laughs> Siz de öyle yazabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu sayfamızdaki sorularımızı tamamladık. Geçelim diğer sayfamıza. Diğer sayfamızdaki testlerimiz, sorularımız ile devam ediyoruz. Efsane bir soru daha geldi bak. Yukarıda bir futbol kulübünde oynayan bazı oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Eyvallah, güzel. Forma numaraları yan yana getirilerek oluşturulan 9 basamaklı en büyük doğal sayı için. Hocam hemen 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 bölükler halinde sayımızı oluşturalım. Aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Önce bir sayımızı oluşturalım mı? Sayımızı bir oluşturalım arkadaşım. Bak hemen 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 9'umuz var mı? Olmaz olur mu? Hocam buraya 9'u yazdık. Güzel. Ondan sonra başka neyimiz var arkadaşım? Harika bir 89'umuz var. 89'u da kullandık. Devam ediyorum. Başka neyim var? 3 ile başlıyor. 6, 1, 3, 1, 4, 6. Aa, hocam burada en güzeli 6. Hemen 6'yı aldık. Bir 6'mız da buradan başlıyor. 65. Harika giriyoruz şu an. Arkadaşlar bakıyorum başka en büyük yazabileceğim 4 var burada. 4'ü alıyoruz. 4'ü aldık. 3 ve 1'i de aldık. Olayımız bitti. Sayımızı oluşturduk şu an. Bana diyor ki binler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamı 17'dir. Yani şurası diyor. Hocam 6 artı 6 artı 5 17. Eyvallah. Doğru. Devam ediyorum. Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri 2'dir diyor. Hayır arkadaşım 3 yanlış. 10 milyonlar basamağındaki rakamın basamak değeri 9'dur. Milyonlar 10 milyonlar arkadaşım 80 milyon olması lazım. Bu da yanlış. Buna göre birinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır dedik. İkinci sorumuza geçtik. Ne diyor ikinci sorumuz? Bir bilgisayar programı kendisine girilen sayı aşağıda verilen adımlara göre şifrelenmektedir. Buna göre diyor programa girilen bu sayımızın şifrelenmiş hali hangisidir diyor. Arkadaşlar 1. Programa sayıyı gir. Sayıyı girdik. Sayımız ne? 301 milyon 648 bin 75. Ne diyor? 10 binler basamağındaki rakam ile hemen 10 binler basamağını buluyorum. 10 binler basamağındaki rakam ile yüzler basamağındaki rakam yüzler basamağındaki rakamın yerini değiştir diyor. Değiştiriyorum. Bak yazıyorum 301 milyon 608 diyorum. Yer değiştirdik çünkü.
4, 7, 5. Yani ne oldu sayımız? 301 milyon 608 bin 475. Tamam, ikinci adım da bitti. Milyonlar bölü ile binler bölünün yerini değiştir. Yani şununla şunun yerini değiştir diyor. Yerini değiştirdik. 608 milyon 301 bin 475 değerini elde ediyoruz. Sonucu ekrana yaz. Bu sonucu veren cevabımız A şıkkıdır ve buna göre de ikili sorumuzun doğru cevabı A dedik. Diğer sayfamıza geçtik. Ne diyor arkadaşım? Diyor ki bizlere aşağıda tabloda alfabemizdeki harfler ve harflerin alfabemizdeki sıraları verilmiştir. Bu tabloya göre verilen kelimelerden harflerin bulunduğu sıra numaraları sırasıyla yazılarak doğal sayılar oluşturulmuştur diyor. Örneğin gül kelimesinden 82.615 sayısı oluşturulmuştur. Bakın G'ye denk gelen burada ne arkadaşım? Mesela 8. Ü'ye denk gelen ne arkadaşım? 26. L'ye denk gelen ne? 15. Bunları böyle bir araya getiriyor, bir sayı oluşturuyor. Buna göre aşağıda verilen kelimelerin hangisinin oluşturduğu doğal sayı diğerlerinden daha büyüktür? Hadi A şıkkını bulmaya başlayalım. V'ye gelen ne? V'ye gelen arkadaşım burada 27. Hemen 27 yazıyorum. E'ye denk gelen ne? 6. 6'yı yazıyorum arkadaşım. L'ye denk gelen ne? 15 arkadaşım. İ'ye denk gelen ne arkadaşım? 12. Süper. Kaç basamaklı bir sayımız oldu? Hemen bunu bir yazalım. 512'yi yazdık, 761'i yazdık ve 2.761.512 sayısını elde etmiş olduk. Bu A şıkkı. Peki geliyorum B şıkkına. Zekayı bulacağız şimdi. Z'miz ne burada? 29. 29'u yazdık. E'miz ne arkadaşım? 6'yı yazdık. K harfi K, K, K bulduk. 14. A harfimiz ne arkadaşım burada? 1. Hemen bunu da yazıyorum. 141'i yazdık. 296 yazdık. 296.141. Arkadaşım B şu an A'dan küçük bir değer. Bana en büyüğünü soruyor. Geldik mavi kelimesini bulmaya. M harfi 16, A harfi 1. Hemen V harfini buluyorum. V 27, İ harfini buluyorum 12. Hemen yazıyorum 712 burada, 612 burada, 1 milyon 612.712 ama bu da A sayısından küçük bir sayı. Geliyorum D'ye. O harfi nerede? O harfi 18 arkadaşım. N harfi nerede? Hemen N harfini buluyoruz. N harfi 17, A harfi 1 ve Y harfi 28. Yazıyoruz 128, 817, 1, 1 milyon 817 bin 128. Arkadaşım en büyük değerimiz burada A şıkkı. Veli kelimesine karşılık gelen sayımız daha büyüktür diyebiliriz. Geldik dördüncü sorumuza, bana bir bilgi vermiş burada. Bir doğal sayının rakamlarının belirttiği değere o rakamların sayı değeri denir. Bir tanım yapılmış. Rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. Örneğin 2345 sayısında 4 sayısının sayı değeri 4, basamak değeri 40'tır.
Buna göre aşağıdaki sayıların hangisinde sayı değeri ve basamak değeri birbirine eşit olan rakam sayısı daha fazladır? Arkadaşım sana şunu soruyor. Hangi sayımızda sıfır sayısı en fazladır diyor. Niye hocam? Çünkü sıfır sayısı hem basamak değeri olarak hem de sayı değeri olarak sıfırdır arkadaşım. A şıkkında 2 tane sıfırım var. B şıkkında yok. C şıkkında sıfırım yok. D şıkkında 3 tane sıfırımız var ve D şıkkımız bizim için bu sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Buna göre de hazırsak diğer testimize geçebiliriz. Braille alfabesinin tanımı yapılmış bizlere burada ve aşağıda Braille alfabesine karşılık gelen sayılar gösterilmiştir. Aşağıda Braille alfabesiyle yazılan 8 basamaklı bir sayı gösterilmiştir. Hemen sayımızı yazalım bak. Buradaki sayımız 4, buradaki sayımız 2, buradaki sayımız 5, buradaki sayımız 8, buradaki sayımız 0, evet buradaki sayımız 7, 1, 9. Peki sayımızı yazdık arkadaşlar. Sayımız ne? Hemen şöyle sayımızı bir ayıralım bölüklerine. 42 milyon 580 bin 719. Binler bölü 580'dir diyor. Doğru arkadaşım. Birincisi doğru. Yüzler basamağındaki rakamın değeri basamak değeri 7'dir. Ya basamak değeri diyorsan bir kere 700 olması lazım. Hani 7 tamam da basamak değeri 700 olması lazım. Sayı değeri 7'dir. İkinci numaramız yanlış arkadaşlar. Sayının okunuşu 42 milyon 580 bin 719'dur. Bu arkadaşımız doğru. Geliyoruz, sayı değeriyle basamak değeri aynı olan rakam yoktur. Hayır vardır çünkü 0 var arkadaşım. O yüzden iki tanesi doğru, iki tanesi yanlış diyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. Binler bölüğündeki rakamlar 1, 7, 0 olan 9 basamaklı rakamları farklı. En büyük çift doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. 9 basamak dediği için arkadaşım üçer üçer sayılarımızı bir yerleştirelim. Arkadaşlar bak 1, 7, 0 bunlar binler bölüğünde yer alan sayılarımızmış. En büyük sayı olduğu için 710'u buraya yazalım. Peki geliyorum buraya. Hocam 9'u yazdık, 8'i yazdık, 6'yı yazdık. Niye böyle bir şey yaptık? En büyük çift doğal sayıyı istiyor. Evet peki. Tamam. Sonra ne yapacağız arkadaşım? Geri kalan sayılarımızı yerleştirelim. 5'i yazdık, 4'ü yazdık, 3'ü yazamazsın. Çift diyor. 2'yi de buraya yazdık. Peki arkadaşlar sayımız oluştu. Sayımızı bir okuyalım. 986 milyon 710 bin 542 ile ikinci sorumuzun doğru cevabını da D şıkkı olarak bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz diğer sayfamıza. Kaldı iki tane sorumuz. Arkadaşlar palindromik sayı neymiş bu? Sağdan ve soldan okunuşları aynı olan sayılar. 262 soldan okudun, sağdan okudun gene 262. 1771 sağdan soldan gene aynı sayı. Yukarıdaki abaküste verilen sayının palindromik sayı olabilmesi için çubuklara en az kaç adet boncuk yerleştirilmelidir? Bak arkadaşım, bunun için en soldaki ve en sağdaki sayılarımızın aynı değer olması lazım.
Buradaki sayımız ne? 4. Buradaki sayımız 1. Buradaki sayımız 1. O zaman ben buraya 1, 2, 3 tane yerleştirmem lazım. Bu önemli. Bu önemli arkadaşım. Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradaki sayımız kaç? 7. 1, 2. Buradaki sayımız 7. Bu ikisinin de birbirine eşit olması lazım. Bu ikisinin de birbirine eşit olabilmesi için ben buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane eklemem lazım. Hocam niye 5 tane eklemem lazım? 5 tane eklersem arkadaşım burası 7 olacaktır. Burası zaten 7. Buradaki sayılarımın da birbirine eşit olması lazım. Bir tane de buraya eklemem yeterli arkadaşım. Buraya da bir tane eklediğim zaman 3 buraya ekledik. 1 buraya ekledik. 5 tane buraya ekledik. 5, 3 daha 8, 1 daha 9. 9 tane boncuk yerleştirmemiz yeterli olacaktır sevgili arkadaşım. Farklı bir soru kalıbı. Şimdi geldik son sorumuza. Ne diyor bakalım son sorumuz? Ayşe ve Kemal kendi aralarında bir şifreleme oyunu geliştiriyorlar. Aşağıdaki tabloda rakamlar bu rakamlara karşılık gelen şifrelenmiş sayıları göstermektedir. Örneğin 742 sayısının şifrelenmiş hali 815 sayısıdır. Bu birazcık bizim ilk çözdüğümüz soruya, işte çubuk sayısına biraz benziyor. Buna göre okunuşu 143 milyon. Yazalım mı sayımızı bir? 143 milyon 64 bin 587 yazıyorum. 64 bin, hemen yazıyorum. 64 bin 587, 587 olan doğal sayının şifrelenmiş hali aşağıdakilerin hangisidir? Bak arkadaşım, 1'e karşılık gelen şifrelenmiş hali 9, 4'e karşılık gelen şifrelenmiş hali 1, 3'e karşılık gelen şifrelenmiş hali 6, 0'a karşılık gelen şifrelenmiş hali 2, 6'ya karşılık gelen şifrelenmiş hali 3, 4'e karşılık gelen şifrelenmiş hali 1, 5'e karşılık gelen şifrelenmiş hali 4, 8'e karşılık gelen şifrelenmiş hali 7, 7'ye karşılık gelen şifrelenmiş hali 8. Buna göre 916 milyon 231 bin 478 sayısıyla beraber sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak verdik dedik ve kalemimizi bırakabildik sevgili arkadaşlarım. Evet 5. sınıflarım, Hiper Zeka Soru Bankası'nda sizlerle beraber doğal sayının okunuşu kısmına ait yeni nesil soruları tamamlamış olduk. Gayet güzel sorulardı. Tane tane hepsini çözdük, mantığını anlattık ve olayımızı bitirdik diyelim ve bitişe geçiyoruz. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Klasik selamımızdan sonra kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.